Şimdi Karacaören'den inmeye devam ediyorum. Şuradaki yeşilliğe bir bakın, ne güzel değil mi? Şimdi burada da bir maden çalışması var. Yeşilliğe tekrar bakın. Ne güzel. Geliyor burada maden çalışmasının sahası. Öyle. Madenciler hiç acımıyor yani. Evet arkadaşlar, Yenipazar'ın hemen üzerindeyim. Sanırım bir 2 kilometre var. Yani 2 kilometre sert iniş. Ablam buranın videosunu çek demişti daha önce. Artık ne gelirse videoları <laughs> çok az yer kaldı zaten. Çektiği kadar çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın mutlaka. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı da unutmayın lütfen. Görüşmek üzere. Evet, artık kalan süremiz kadar iniş videosu çekeceğim. Yenipazar'ın direkt Çamlık mevkisine ineceğiz. Bakalım görüntü nasıl çıkacak, yetecek mi? Şu an Yenipazar ayağımın altında. Kazasız belasız iniş diyorum. Çok kötü, çok. Virajı alamıyordum neredeyse. Harika bir ova. Görüyorsunuz burası sapsarı ova. Yağışlar yok, yeterli değil, şimdi seviyede yok.
Karşıda Karaçakal. Evet, Çamlı'ya geldik. Yenipazar Çamlı'ya.
Evet, Yenipazar seyir yeri. Oh, oh, oh. Allah'tan araç yok. Evet, sıcak asfaltı görünce insan bir hoş oluyor. Evet arkadaşlar, yukarıda da veda etmiştim, videomuzu sonlandırıyorum. Yenipazar'a geldim. Çok şükür kazasız belasız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Ve sanayi. Menderes Köprüsü. Akçay Barajı'ndaki kullanılan demirlerden yapılmış. Görüyorsunuz. Menderes'in suyu oldukça azalmış. Topraklar ortaya çıkmış.